Merhaba canlar, dostlar, arkadaşlar. Kanalımız Kırmızı Elma 05'ten herkese sevgiler, saygılar. Geçmiş olsun. Başımız sağ olsun. Türkiye'm, Türk milletim, Türkiye Cumhuriyetim. Canlar, dostlar, arkadaşlar, gün birlik günüdür. Çünkü Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti çok güçlüdür. Çok güçlüdür, çok güçlüdür. Bugüne kadar çok zorlu şeyler atlattık. Büyük savaşlar atlattık. Büyük savaşlar atlattık. Allah'ın izniyle bu afeti de, bu depremi de el birliğiyle hep beraber atlatacağız. Sadece sakin, sağduyulu olmalıyız. Mücadele devam etmeliyiz ve önümüze ileri, ilime, bilime, sevgiye dair bakmalıyız. Türk milleti, Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye, akıllı ol veya olma. Sadece romantik bir masal. Ama Türk milleti, Türkiye Cumhuriyeti ve Türkiye beyninden, yüreğinden, kalbinden Türkiye sevgisini ve vicdanını kaybetme. Bunun yanında da en önemlisi Allah korkusunu hiçbir zaman unutma. Çünkü hayat her saniye, her saniye çok değerlidir. Hayat kimi zaman bir saniye çok kısa, kimi zaman bir saniye çok uzundur. O yönden hep beraber huzurlu, mutlu ve sağlıklı yaşayabilmemiz için Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye ve Türk milleti vicdanlı ve sevgi dolu olmamız lazım. Çünkü sen varsan ben varım, ben varsan sen varız. Çünkü hepimiz biriz. Hepimiz Türkiye'miz için, Türk milleti için ve Türkiye Cumhuriyeti için daha güçlü, daha huzurlu, daha sağlıklı yaşamak için hep beraber vicdanlı şekilde mücadele etmeye ve yaşamaya devam etmeliyiz. Canlar, dostlar, arkadaşlar. Hep beraber düne takılmadan ama geçmişteki hatalarımızdan ders alarak ileriye, yarınlara çok huzurlu ve mutlu olarak bakmamız lazım. Bu yönden hep diyoruz. Vicdanınızı sakın kaybetmeyin. Vicdanı kaybetmeyin. Çünkü vicdanı kaybederseniz her şey kaybedersiniz. Çünkü para bugün var, yarın yok. Her şey tamam değildir. Çünkü para sadece bir alışveriş gibi geliyor geçiyor. Ama hayat her zaman kalbimizde, yüreğimizde ve beynimizde. O yönden hiçbir zaman vicdanımızı kaybetmeyelim.
Parayı ne olur en arka plana bırakalım. Günün birinde mutlaka herkes emeğin karşılığını çok güzel alır. Ama bunun yanında hep diyoruz, vicdanınızı, namusunuzu, sevginizi, Türkiye Cumhuriyeti'ni, Türk milletini ve Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türkiye'mizin sevgisini, vicdanını asla kaybetmeyin, asla unutmayın. Çünkü mutlu yarınlar bu vicdanla olacaktır. Türk milleti, Türkiye ve Türkiye Cumhuriyeti mutlaka dünden ders almalıyız. Almak zorundayız. Çünkü bu topraklar, bu devlet, bu ülke, bu millet hepimizin. Yarınlarda bu ders aldıklarımızın aynı hatasını yapmamalıyız. Onun için vicdanımızı, namusumuzu, şerefimizi, Türkiye sevgisini, Türk milletinin sevgisini ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sevgisini asla unutmamalıyız. Unutmamalıyız, unutmamalıyız. Canlar, dostlar, arkadaşlar, ne olur bir şey alırken veya insanlara bakarken ne olur dış görünüşe göre değerlendirmeyin ve ona göre almayın. Ne olur o şeyin içine iyi bakın. Çünkü iş daha önemlidir. Satın aldığınız bir şeyde iş önemlidir. İnsanlarda da iş sevgisi, kalbi, yüreği, beyni çok önemlidir. Türkiye Cumhuriyeti, Türk milleti ve Türkiye, ne olur ilime, bilime inanın. Bilim adamlarımıza çok değer verin. Çok değer verin. Onların çıkarttığı raporları en iyi şekilde uygulayalım. En iyi şekilde uygulayalım. Çünkü hayat o raporların içindedir. Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye, Türk milleti ileri günlerde bu depremle ilgili, inşaatla ilgili çok özel videolar hazırlayacağım. Ayrıntılı, ilime, bilime dayalı videolar hazırlayacağım. Ama bunun yanında ne olursa olsun özellikle ev alacağımıza, oturduğumuz yerlere, yer etütlerine çok dikkat etmemiz lazım. Özellikle fay hattı olan yerlerde mümkün oturmamak ve yaşamamak lazım. Bunun yanında oturduğumuz binalarda gaz betonun yani kiremit ve tuğla yerine gaz beton olduğu malzeme dikkat etmemiz lazım. Bunun yanında da ne olur binalarda yaşayanlar giriş kapımızı dışarı açılacak şekilde yapalım. Yapalım, yapalım. Çünkü binanın girişi ne kadar kapısı çabuk açılırsa Allah göstersin deprem esnasında dışarı çıkmamız daha kolay olur. Ama ne olursa olsun Hep beraber vicdanımızı, namusumuzu, Türk milleti sevgisini ve Türkiye sevgisini ve Türkiye Cumhuriyeti sevgisini kalbimizi, yüreğimize bırakmayalım. Her şeye para demek değildir. Çünkü hayat her saniye güzeldir. Her saniye güzeldir. En nefes aldığımızda, en nimet aldığımızda hayatın ne kadar güzel olduğunu hep beraber şey yapacağız. Para bugün var, yarın yok. Tabii para da lazım. Ama her zaman diyoruz, herkes emeğin karşılığını zamanı geldikçe yerinde alır. Ama bunun yanında hayatta nefes almak, nimet almak her zaman müsait olmuyor. Onun için yaşamımızın kıymetini bilmemiz lazım. İnsanları sevgi ve saygı yönüne bakmamız lazım. Herkesi kendimiz gibi huzurlu, mutlu, düzgün, vicdanlı görmemiz lazım. Bunun yanında da mutlaka Türkiye Cumhuriyeti'nde Türkiye'mize Afet Bakanlığı mutlaka kurulması lazım. Afet Bakanlığı içinde kurulduktan sonra bunun için çok büyük paralar gerekmiyor. Ben şöyle bir şeyler düşünüyorum. Tüm ödediğimiz vergilerden ilaveten %1 Afet Bakanlığı'na, ÖTV vergilerinin de %2 Afet Bakanlığı'na, ilaveten lüks ihtiyaçlı olan ürünlere, eşyalara, sahiplere, onlara da bir %5 ek vergi getirilebilir. Bu vergiler sadece Afet Bakanlığı'nda ve afet olaylarında kullanılması lazım. Bu vergiler ilave getirecek %1, %2, %5 vergi 10 yıl süreli olması lazım. İlaveten her yılın bir sonraki Mart ayında bir yıl boyunca yapılan işlemlerin bir yılın özetini, hesaplarını kuruşu kuruşuna hesap versinler ki Türkiye Cumhuriyeti, Türk milleti ve Türkiye'nin insanları huzur içinde, gönül rahatlığıyla yaşasınlar. Ama en kısa zamanda bunlar yapılması. Bizim için en önemli olan bir, afetin içinde deprem, ikincisi eğitim, üçüncüsü sağlık. Ne olur hem ailede hem de Türkiye Cumhuriyeti'nde bu üç şeyden tasarruf olmaz. Bunlardan hiçbir şey kısılmaz. Çünkü bu üç şey bizim hayatımızın geleceği, çocuklarımızın geleceği, torunlarımızın geleceği. Onun için hepimiz çok duyarlı olmak zorunda. Çünkü gün birlik günüdür. Canlar, dostlar, arkadaşlar, YouTube kanalımıza gösterdiğiniz ilginize, saygınıza teşekkür ederiz. Biliyorsunuz YouTube Kırmızı Elma 05 her zaman sosyal sorumluluk projesi içindedir. İçinde olmaya devam edecek. Çünkü sizler varsa, Türkiye Cumhuriyeti varsa, Türkiye varsa, Türk milleti varsa Kırmızı Elma 05 YouTube kanalı vardır. Ben varım. O yönden her zaman yaşamının ne kadar kıymetli olur şu anda anlıyoruz. Ne olur Erse'den ders alarak bir sonraki günümüzde bir sonraki hata yapmamaya çalışalım. Bugüne kadar gösteren ilginize teşekkür eder. Geçmiş olsun Türkiye, geçmiş olsun Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye ve Türk milleti. Başımız sağ olsun Türkiye, Türkiye, Türkiye. Güler yüzü desteklerinize teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler, sağlıklı günler dilerim. Beni ve kanalımı izlemeye devam edin. Çünkü Kırmızı Elma 05 tüm sosyal medyada var efendim. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Gün birlik gündür canlar, dostlar, arkadaşlar. Hep söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye ve Türk milleti çok güçlüdür. Çok güçlüdür. Bizler 3500 yıldır bu topraklardayız. Daha da bu topraklarda olacağız. Onun için beraberce kenetlenmeye, sarılmaya, omuz omuza vermeye ve her işi vicdanlı, namuslu şekilde yapmaya devam edeceğiz. Hep beraber. Artık dün bitti, bugün bitti, yarına bakacağız. Canlar, dostlar, arkadaşlar, iyi ki varsınız. YouTube Kırmızı Elma 05'ten herkese tekrar sevgiler, saygılar. Tekrar geçmiş olsun. Tekrar başımız sağ olsun canlar. Ama hayat devam ediyor. Hayat devam ediyor. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.